Sizin ne işiniz var burada?
Mahir kızıma baktın mı?
Ben de şimdi geldim, daha yeni. Ne oluyor?
Kimse yok mu? Ne olur.
Koş, koş bir şeyler oluyor yukarıda, koş.
Yardım edin.
Kürşat koşun.
Ne olur.
Canfeza! Canfeza!
Gelin ne olur.
Ay korkma Esra Hanım, korkma.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bir Gece Masal'ın fragman ve tanıtımını hemen sizinle paylaştık arkadaşlar. Ve Canfeza'nın yerde sanki cansız bedeni yattığını görüyoruz arkadaşlar. Allah korusun yani, kötü ya, öyle şeyler kötü demeyeyim ben. Yok arkadaşlar, eğer bu diziyi siz de seviyorsanız, takip ediyorsanız, birazcık değerimiz varsa kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.